يا من يحب الله آنست الهدى لما اتبعت من المحبة أحمدا، وسألت أهل الذكر ذات بصيرة عما توارى من هداه وما
Evet, dediğiniz gibi şeytan bunu kim yarattı, bunu kim yarattı, bunu kim yarattı? Her defasında Allah yarattı, Allah yarattı dedirtir bize. Ama sonunda bir fısıltıyla, bir vesveseyle bizi bir şüpheye düşürmek amacıyla peki Allah'ı kim yarattı diye bir soru sorarak hadis Ebu Hureyre radıyallahu anhu der ki Resulullah aleyhisselatü vesselam'dan işittim. Şöyle buyurdu: İnsanlar kendi kendilerine o kadar çok soru sorarlar ki Allah mahlukatı yarattı, peki Allah'ı kim yarattı diye sormaya başlarlar. Böylesi bir durumda karşılaşan kişi şöyle desin diyor bak Nebi Aleyhisselatü Vesselam. O Allah birdir, Allah samettir, o doğurmamış ve doğmamıştır, onun hiçbir dengi yoktur. Sonra üç defa soluna tükürüp şeytandan Allah'a sığınsın. Hadis Ebu Davud'da geliyor. Sahih Cami'de bu hadisin İmam Albani Hasen bir derecede olduğunu naklediyor. Evet, dediğiniz gibi şeytan bunu kim yarattı, bunu kim yarattı, bunu kim yarattı? Her defasında Allah yarattı, Allah yarattı dedirtir bize. Ama sonunda bir fısıltıyla, bir vesveseyle bizi bir şüpheye düşürmek amacıyla peki Allah'ı kim yarattı diye bir soru sorarak bizim bilincimizi, bilgimizi, ihlasımızı yargılamaya başlar ve o anda bir şüphe tohumu atmakla bizi saptırmak ister, batıla kaydırmak ister. O anda Allah'ın Resulü iki tane bir yol çiziyor. Bir kaleye sığınmaya, bir de ilme yönelmeye davet ediyor. Birincisi sığındığımız kale, bakın İhlas suresi. Bu İhlas suresini diyor okursan bu İhlas suresiyle şeytanın vesvesesinden kurtulursun. İkincisi İhlas suresinin anlamını, muhtevasını, ilmini, bilgisini bize öğretiyor. Çünkü manayı diyor tefekkür et diyor ey Müslüman. Bak diyor bu mana var şu yani surede. O Allah birdir. Bak Allah samettir. O efendidir. O muhtaç değildir. O bütün varlıkları yaratan, bütün varlıklar ona muhtaç. O onların yaratıcısıdır. Bakın aslında deminki soruların içinde şeytanın o kalleşçe, habisçe sorusuna bu ayette cevap. Yani burada bir bilinçli cevap vermemiz de gerek. Kalplerin, zihinlerin bunun cevabını bulması da gerek. İnsan bu cevabı bulamadığı zaman üzerinde eğilir, altında kalır ya. Peki devam ediyor. O doğurmamış ve doğmamıştır. Onun hiçbir dengi yoktur. Yani onun dengi olabilir mi? Yaratmada, emretmede, diriltmede, öldürmede, fiilinde, sıfatında dengi var mı? Eşi var mı? Adaşı var mı? Benzeri var mı? Yok. Ben buradan şunu anladım Nebi Aleyhisselatü Vesselam'da. Önce bu kaleye sığınacaksın. Yani tevhid kalesine. Ve bu tevhid kalesinin manasını bileceksin, içeriğini bileceksin, bilgisine sahip olacaksın ki şeytanın senin üzerindeki tasallutunu yıkacaksın, direncini kıracaksın, zincirini elinden alacaksın, onun kırbacının altında belini ezdirmeyeceksin.